Sayın Valim, Sayın Vekillerim, belediye başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler. Eşsiz güzelliğinin yanında her karış toprağında bir hazine saklı olan İstanbul'a yeni bir hizmet kazandırmanın heyecan ve mutluluğu ile Millet Bahçesi'nin açılış törenine hoş geldiniz der. Toplu Konut İdaresi ve şahsım adına hepinizi saygı ve hürmetle selamlarım. İstanbul'un sahip olduğu tarihi, kültürel ve mimari zenginliğe yarınlara taşımak için başlatılan imar ve inşa faaliyetleriyle sosyal konutlardan kentsel dönüşümlere, kamu binalarından millet bahçelerine kadar yüzlerce projeyi ve binlerce konutu İstanbul'a kazandırdık. Gerek nüfus yoğunluğu, gerekse ihtiyaçlar göz önüne alınarak en çok millet bahçesi inşa edilen şehirlerin başında İstanbul gelmektedir. Pendik'ten Şile'ye, Sancaktepe'den Fatih'e, Eyüp'ten Beykoz'a, Zeytinburnu'ndan Bağcılar'a kadar TOKİ eliyle şimdiye kadar on yedisi tamamlanmış, beşinin yapımı devam eden toplam büyüklüğü altı nokta altı milyon metrekare olan yirmi iki millet bahçesi kazandırıldı ve İstanbul'umuz nitelikli yaşam alanlarına kavuşturuldu. Huzurlarınızla bugün resmi açılışını yapacağımız Bağcılar Millet Bahçesi de bölgeye sosyal, kültürel ve ekonomik olarak önemli bir değer katacaktır. Yaklaşık elli altı bin metrekarelik bir alana sahip olan bir millet bahçesinin içinde oturma, dinlenme, yürüyüş, koşu, spor ve çocuk alanları ile tematik bahçeler ve millet kıraathanesi yer almaktadır. Her yaş gruptan insanın keyifle vakit geçirebileceği bu mekanda çocuklar eğlenerek doğayı ve çevreyi deneyimleyerek doğal yaşamı yakından tanıma şansı yakalayacaklardır. Çocuklarımız başta olmak üzere bütün vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Sözlerime son verirken tüm bu projelerin İstanbul'a ve Bağcılar'a yapılmasında ve özellikle bu alanın arsa temininden yapımına kadar emeği geçen başta Sayın Bakanımız Murat Kurum'a, Bakan Yardımcımıza ve Belediye Başkanımıza teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
TOKİ Başkanımız Sayın Levent Sungur Beyefendi konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli Hazirun, değerli hemşehrilerimiz.